Misak-ı Milli'ye bakacağız. Diğer adıyla Milliye mi? Milli Ant olarak geçiyor arkadaşlar bu. 28 Ocak 1920 tarihinde. Tabii tek tek maddeleri yazmaktan ziyade ben şu şekilde düşündüm. Dedim bir şifreleme, bir kodlama yapayım. O kodlamaya üzerinden maddeleri anlatayım size, değil mi? Arkadaşlar B harfiyle boraks dediğimiz şifreden B harfiyle bakacağımız ilk kısım maddelerden, Misak-ı Milli'den boğazlar olacaktır. Boğazlar. İstanbul'un maddede şöyle geçiyor. İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliği sağlandığı müddetçe buradan dünya ticaretine gemiler açık olacaktır. Boğazlar açık olacaktır diyor. Tamam. İkinci maddemize baktığımızda o. Osmanlı borçlarını kastediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'ni büyük bir ekonomik hüsrana uğratan durum değil mi? Borçlar. Ne olacaktır? Burada diyor ki Osmanlı borçları da tarafımıza düşen şekilde miktarda adil bir şekilde ödeyeceğiz deniliyor. R harfini biz referandum. Referandumun ne olduğunu bilen var mı? Halk oylaması arkadaşlar. Referandum. Tamam. Biz 3 kısma ayıracağız arkadaşlar referandumu. Halk oylaması yapılmasını istiyoruz. Nerede? Batı Trakya'da, Arap topraklarında, bir de Eldiye Selase var ya, Kars Ardahan Batum. Orada buranın geleceğini halk karar versin diyoruz. Halk oylaması yapılsın diyoruz. R'den kastı da budur arkadaşlar. A'dan kastı A harfi azınlıklardır. Azınlıklarla ilgili şu durum biliyorsunuz, azınlıklar Ermeniler değil mi? Rumlar olsun, Sırplar olsun, Bulgarlar vesaire. İşte Osmanlı toprakları içerisinde yaşayan. Diyor ki bunlara vereceğimiz ayrıcalıklar diğer Müslüman ülkelerde nasıl davranılıyorsa ona göre yapılacaktır. Şu şekilde açıklayayım. Komşu ülkelerde Müslümanlara ne kadar hak veriliyorsa bizde de gayrimüslimlere o kadar hak verilecektir. Burada dikkat etmemiz gereken husus uluslararası eşitlik ilkesidir. Yani sen onlara nasıl davranırsan ben de onlara öyle davranırım. Anlaşıldı mı burası? Güzel. Arkadaşlar K harfinden bahsediyoruz. K harfinden bahsi kapitülasyonlardır arkadaşlar. Yani ayrıcalıklar, diğer adıyla imtiyazlar tamamen kaldıracağız. Hiçbir şekilde taviz vermiyoruz. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır diyoruz. Tamam. S harfiyle sınırları kastediyor arkadaşlar, sınırlar. Mondros Mütarekesi'nden sonra Türk İslam hududunun yaşadığı kültürde esas alınarak sınırlar oluşturulacaktır. Bu ne demek? Yine sınırlardan taviz verilmeyecektir demektir. Hadi gelin bu kısımları güzelce yazalım. B harfiyle Boğazların ve İstanbul'un güvenliği sağlanırsa Boğazlar uluslararası ticarete açık olacaktır.
O harfi Osmanlı borçları. Osmanlı Devleti'nden kalan borçlar kendimize düşen pay ödenecektir. Ödenecektir. R harfini biz kaça ayırdık? 3'e dikkat ediyoruz. Referandum. Tamam mı? Referandum. Evliya-i Selase. İşte Arap toprakları. Batı Trakya. Bu bölgelerde halk oylaması yapılıp geleceklerine karar vereceklerdir. R'den bunu anlıyoruz. Referandum, tamam mı? Şuraya da yazayım hatta. Referandum. Arkadaşlar, azınlıklar. Azınlıklara komşu ülkelerdeki Müslümanlara ne kadar hak veriliyorsa o kadar hak verilecek. K harfi kapitülasyonlar ne olacak? Kaldırılacak. Son harfimize gelelim, S harfi. Sınırlar. Sınırlar. Mondros Mütarekesi'nden sonra Türk İslam hududu esas alınarak kabul edilir. Sınırlardan taviz vermeyeceğiz diyor Misak-ı Milli'de arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir burada? Güzel. Anladın mı Mehmet? Kapış? <laughs> Kahvaltıyı beğendin mi?
Ben biraz daha yiyemediğimiz çok şey vardı.
Hı? Eksik var mı? Ne vardı ya? Ne yiyeceksin daha oğlum? Bir sürü tatlısından tuzlusundan her şeyi yapmışlar.
Yiyemedik. Yiyemedik işte öyle.
Güzeldi güzeldi. Güzel bir etkinlik oldu.
Hep ders ders nereye kadar bilmiyorum.
Aynen.
<laughs> Ne ara kesmişim burayı ben ya. Ay Allah. Bak bayrak koruyor sizi. Güneşin yanınızda görüyor musun? Bayrak koruyucu. Arkadaşlar ben böyle dörde ayırarak yazıyorum da siz istediğiniz gibi yazın deftere, öyle <laughs> yazmak zorunda değilsiniz yani.
Öyle yazan var mı?
Vardır. Onun da böyle şey geliyor biliyor musun? Kısa görünce insana şey geliyor böyle. Deftere yazınca. Kolay öğrenilebilir geliyor, o psikolojik olarak rahatlatıyor. O teknik öyle bir şey de var. Ama sayfa, tekrar ettiğinizde sayfalar çevirdiğinizde ne oluyor böyle? Ne kadar çokmuş, uzunmuş oluyor. Böyle kısaltılıyor işte. Şifreleme ve aklınızda tutarsınız artık burayı. Şurayı niye eksik bırakmışız? Batı Trakya. Arkadaşlar Batı Trakya'dan kastı şey Gümülcine, İşkodra, Balkan şehirleri. Yani Edirne, Trakya, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ ile karıştırmayın. Orası Doğu Trakya. Tamam. Ülkemiz sınırları içerisinde olan Batı Trakya genelde şu an Yunanistan sınırları içerisinde, Makedonya sınırları içerisinde yer alıyor. Arkadaşlar şimdi İstanbul'un işgaline geliyoruz. İstanbul neden işgal edilmiştir? Arkadaşlar Misak-ı Milli kabul edildikten sonra ne yapacaktır İtilaf Devletleri? Ali Rıza Paşa hükümetine baskı yapacaktır arkadaşlar. Diyeceklerdir ki bu kararınızdan derhal vazgeçin diye. Niye? Buradaki kararlar milli olduğu için çıkarlarına ters düşüyor değil mi? Ne olacaktır? Ali Rıza Paşa hükümeti baskılara daha fazla dayanamayacaktır ve Salih Paşa hükümeti kurulacaktır arkadaşlar. Salih Paşa da baskılara direnecektir. Ancak o dönemde Asılsız bir iddia ortaya atılacaktır arkadaşlar. Sözde Türkler Ermenileri katlediyor Çukurova bölgesinde diye, 20 bin Ermeni katledildi diye iddialar ortaya atılacaktır. İtilaf devletleri de bu bahaneye sığınarak 16 Mart 1920 tarihinde İstanbul'u işgal edecektir. Tabi birçok mebus tutuklanacaktır. Mebusan Meclisi dağıtılacaktır. Tamam mı? Aydınlarımız tutuklanacaktır. Subaylarımız tutuklanacaktır arkadaşlar. Bunun üzerine bu olaylar yaşanınca da yeni bir hükümet olan Damat Ferit Paşa hükümeti kurulacaktır arkadaşlar. Sivas Kongresi'nde istifa etmişti ya, yeniden gelecektir. İngilizlerin de desteğiyle tabii ki, Damat Ferit İngiliz desteğiyle Damat Ferit hükümeti kurulacaktır arkadaşlar. Padişah Vahdettin de 11 Nisan 1920'de bir karar verecek ve meclisi kapatacaktır. Mebusan Meclisi'ni kapatacaktır arkadaşlar. Tabii bu işgal yaşanırken iki tane önemli gelişme var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Muhtemel sınav sorusudur arkadaşlar. Birincisi Şehzadebaşı Karakolu baskını, ikincisi Manastırlı Hamdi Bey. Bu şahsı bileceğiz, bu olayı bileceğiz. Şehzadebaşı Karakolu baskını arkadaşlar. İngilizler İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal edince gece vakti karakoldaki Türk askerlerini şehit etmesi olayıdır uykudaki. Bunun yanındaki Manastırlı Hamdi Bey de işgali arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa'ya telgraf çekerek bildirmiştir. Bu olay ve şahsı bileceğiz arkadaşlar. Hadi gelin bu kısımları da yazalım. İstanbul'un işgali. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi, İtilaf devletlerince tepki toplar, Ali Rıza Paşa hükümeti istifa eder. Salih Paşa hükümeti kurulur. Paşa baskılara direnir. Ancak Çukurova bölgesinde sözde Türkler Ermenileri katlediyor iddiası ile İngilizler İstanbul'u işgal eder.
Mebusan Meclisi dağıtılır. Aydınlar ve mebuslar tutuklanır. Damat Ferit hükümeti kurulur. Padişah Vahdettin Meclisi kapatır. İki tane önemli olayımız var. Bunları yazalım. Şehzadebaşı Karakolu baskını, Manastırlı Hamdi Bey. İngilizlerin işgalle Türk karakolundaki askerleri şehit etmesidir. Manastırlı Hamdi Bey İstanbul'un işgalini Mustafa Kemal Paşa'ya telgraf çeker. Paşa'ya telgraf çeker. Var mı anlaşılmayan bir yer? Benim sol elde yazan var mı?
Son.
Herkes sağ elde mi yazıyor? Sen de mi? Zekiyiz biz. <laughs> Zekiyiz. Hep öyle diyorlar ya.
Ben de öyle.
Ben
Hı?
de sorayım.
Sen de zekisin değil mi? Bir şey demiyorum.
Estağfurullah.
Atlamayı da.
Estağfurullah. <laughs> Üniversitede ne kadar sınıf değiştiriyorduk aklıma geldi ya. O ders burada, o ders şurada diye diye. Vallahi yemin ederim mühendislik fakültesine gitmiştik. Bir de uçta bir yerde yürüyerek gidiyoruz hepimiz. Böyle saat orada gibi. Bitiyor geri dönüyor. Zaten git gel bir saat.
Bizim de aynı.
Sizde de öyle miydi burada? Üniversite okurken öyle sınıf çok değiştiriyor muydunuz? Dersler.
Fakültenin içinde.
Aynı fakülte.
Fakültenin içinde miydi? Biz başka fakülteye de gidip ders işliyorduk yani. Kaç dakika oldu?
20 dakika.
20 dakika var.
Tamam, sıkıntı yok. Evet, şuraları da anlatalım da. Arkadaşlar, işgali temsil heyetinin tepkisine bakacağız. Tabii bu işgal durumu yaşanınca ne olacaktır? Doğrudan doğruya İstanbul hükümetiyle ulaşım, haberleşme, telgraf hatları kesilecektir arkadaşlar. Çünkü onlar artık işgal edilmiştir. Bu bir. İkincisi, Geyve ve Ulukışla'daki demir yollarını tahrip ediyoruz arkadaşlar. Buraya ulaşmasınlar diye. Üçüncü olarak onlar bizi mebuslarımızı, aydınlarımızı tutukladılar ya İtilaf devletleri. Biz de Anadolu'da bulunan subayları tutukluyoruz arkadaşlar. Ve ayrıca silah depolarına, mühimmatlarına el koyacağız. Tepkimiz bu şekilde olacaktır arkadaşlar bizim işgale. Tamam mı? Bir de bizim ne var burada? Akbaş Karakolu baskınımız var arkadaşlar. Pek bilinmez, belki notlarınız arasında yoktur. Akbaş Karakolu baskını. Bu sizin için ayrıca bir bilgi olur arkadaşlar. Burada Balıkesir'de Hamdi Bey diye biri var. Çanakkale'de, Gelibolu'da Fransızlara ait bir silah deposu var, mühimmat. Buraya baskın düzenleyip ele geçiriyor arkadaşlar. Buraya zarar veriyor. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Hadi yazalım. Pek geçmiyor değil mi kaynak burada? Bu yazmıyor değil mi? Hah. Ekstra bilgi size. İşgale tepkisi. İlk başta ne yapıyoruz biz? İstanbul ile tüm haberleşme, ulaşım ve telgraf hatları kesilir. Geyve ve Ulukışla demir yolları tahrip edilir. İtilaf devletlerine ait Silah, mühimmat ve subaylar ele geçirilir. Buraya ne yazıyoruz? Akbaş Karakolu baskını. Balıkesirli Hamdi Bey tarafından düzenlenir. Gelibolu'da Fransız cephanesine düzenlenen baskındır. Bunu da bilelim arkadaşlar. Notlarımız arasında yer alsın. Oy. Kimse içmemiş meyve suyu. Kimin soru? Ha?
İçmeye getirdim.
<laughs> Kaç saat dersiniz var bugün ya? Bir saat mi? İyi.
Çok güzel. Arkadaşlar şimdi birinci TBMM dönemine bakıyoruz. Şimdi bu gelişmeler bu şekilde yaşandı. Mustafa Kemal Paşa inisiyatif alacaktır arkadaşlar. Ne yapacaktır? 19 Mart tarihinde, 19 Mart 1920 tarihinde, yani işgalden 3 gün sonra Anadolu'da bulunan valiliklere telgraf çekecektir. Bu telgrafta olağanüstü yetkilere sahip meclis kurulmalıdır diyecektir. Arkadaşlar bu meclis için seçimler yapılacaktır Anadolu'da. Yapılan seçimlerde Mustafa Kemal Paşa Ankara Milletvekili seçilecektir. Dikkat! Meclis Mebusan'da Erzurum Milletvekili seçiliyordu. Türk Büyük Millet Meclisi seçimlerinde ne olacaktır? Ankara Milletvekili seçilecektir arkadaşlar. Tabi Mustafa Kemal Paşa'nın bu meclisin ismini Meclis-i Müessesan diye kurma fikri var arkadaşlar. Bunun anlamı da kurucu meclistir. Ama bu isimle kurmamıştır arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa. Neden? Çünkü padişahlık ve halifelik karşıtı olabilir ve padişahlık ve halifelik sistemini isteyen kişileri küstürmemek için kurucu meclis adını kullanmak istememiştir. Büyük Millet Meclisi adını kullanmıştır. Zaten yaklaşık birkaç ay sonra da Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi adını alacaktır. Bu meclis arkadaşlar 23 Nisan 1920 tarihinde açılacaktır. İlk konuşmayı Şerif Alkan Bey yapacaktır arkadaşlar bu mecliste. Ve Mustafa Kemal Paşa da ne olacaktır? Başkan seçilecektir. 23 Nisan 1920 dedik ya. 23 Nisan 1920. Bir yıl sonra ne olacaktır? Bu milli bayram olarak kutlanacaktır. Hala ve günümüzde kutlamaya devam etmekteyiz. Tamam mı arkadaşlar? Meclisin açılma nedenlerine baktığımızda amaçları işgalden kurtulmak değil mi? Kurucu meclis, bak dikkat. İşgalden kurtulmak, Mondros Ateşkesi'nden, işgallerinden kurtulmak. Ulusal bilinci uyandırmak. Değil mi? Bu amaçla açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım yazalım onları. İstanbul'un işgalinden sonra Mustafa Kemal Paşa inisiyatif alarak 19 Mart 1920 tarihinde valiliklere olağanüstü meclis toplanmalıdır. Telgrafı çekilir. Seçimler yapılır. Mustafa Kemal Paşa Ankara Milletvekili olur. Milletvekili olur. 23 Nisan 1920 tarihinde meclis açılır. Şuraya hemen notumu yazıyorum. Not. Mustafa Kemal Paşa Meclisi Müessesan kurucu meclis alındı arkadaşlar. Kurucu meclis ismiyle açmak ister. Ancak padişah ve halife taraftarlarından çekinir. Çekilir. Yazıyoruz. Büyük Millet Meclisi açılır. Meclis açılır. Birkaç ay sonra Bakanlar Kurulu kararnamesiyle TBMM değil mi? Adını alır. Ne ismi? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bir yıl sonra da 23 Nisan 1921'de de resmi bayram oluyor. Kapatabilirsin şeyi.